Arkadaşlar. Ne oluyor be? Ne oldu bana böyle? Ne oldu? Ne oldu bana böyle? beş yüz sekiz bin. Ne oluyor? Benim beş yüz. Benim buralar yerinde olman gerekiyordu. Ha, kopmam neden? Abone olmayı like attığım için okula atmayı unutmayın. Kaçtı. Kaç. Ben hızlısı yok dedim size. Benden hızlısı. Gelsin. Nasıl kaçtık lan? Altıya kadar efendim. Altı. Saçın paraları saçın. Çok iyi.
En büyük kadar gelmek için. Burası bana kolay geliyor abi. Şöyle koşuyorsun. Neler yok buradan. Ne demişler? Hızlı koşan produr. Lan, lan, lan. Koş, gıcık oldu. Ne var çok merak ettim yedi. Karpuz. Yeah. Pizzadan daha iyi. Arkadaşlar sizi unutmuşum. Ne oldu size? Ne geçiyor böyle? Film geçiyor mu? Arka... Oo. <clears throat> Kız. Aşık ol. Ben seni geçerim ki. <clears throat> Lan bana bu tur bindirir tur. Dur arkadaşlar. O hayır. Arkadaşlar bu arada abone olup bildirimleri açın. Dur. Arkadaşlar bu arada şarkının tuvalet. Arkadaşlar bu arada sizden benden iyisi yok. Kanala. Arkadaşlar anne ne istiyor? Kanala abone olup bildirimleri aç. <laughs> Kız ne oldu, yetiştim sana.
Dörder geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar kaç olmuşum hala daha gitmiyorum. Geçeceğim artık. Seni geçerim bu hızla. Koşuyorum. Herkese tur bindirdim. Diyorum ben bu şu anda kaç hızım kim bilir. Arkadaşlar ben böyle yaşayacağım artık. Şaka şaka. Ar kulaklık çıktı. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ama videoyu bitireceğim. Tamam, yok bitmez bu video. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup bildirimleri açarsanız hediye ederim. Evet. Ben burada bekleyene kadar görmemiş. Orada kesin iki katına verecek, iki kat. Şu arkadaşlar. Tamam mı? sekiz kupa beş. Şimdi iki katı fazla geliyor. Dur bir dakika, ben bunu geçebilir miyim? Bu tabii geçerim ben bunu. Dur bunu. Aa ben yok ben bunu. Değil bu. Yok canım, ben bunu geçerim. Yok be. sekiz kaçmış. Oy, dokuza geleceğim, hızlanma şeyi. beş, beş değil, dörtmüş. Değil mi ya? Ne kaçsın? Şu çocuk kaç acaba? Çocuk geçmişim. Çocuk geçmiş.
Dur ben dur. İkinci bölüme geçebilirim. Abi ben. Nerede masal? Bitmiyor yani. Hoş bak. Bunlar bekle. Bu arken ekran dönmüyor. Görüyor musun çocuğun ne? Neşeli misin sen? Neşeli çocuk. Bro, yürü çocuk buraya gel. Bu çocuk. Meşer meşer. Oy koş. Hmm. Acaba bu kaçar veriyor bakalım. Yemek çokmuş ama. İki. Ne? Yok. Tamam. Arkadaşlar bayağıdır sizden konuşmuyorum. Acaba burayı bitirebilir miyim? E bizim Robux'larını yapsaydık. Arkadaşlar orada ekmek olmadığı için silinirdi, böyle yok. Ekmek kalmadı. İnanılmaz bir parkur. Arkadaşlar annem çağırıyor benim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmeyeceğiz. Daha kaç dakika bu sizce? beş veya on. Ne oldu? Ne oldu?
Eski haline dönüştü. Her Eskiye dönüşüyor.
Dur tamam. Arkadaşlar ben de önemli bir şey sandım. Yuh bir ne olacak? Dur lan. Bu ne sizce, bu kaç yıl? Şimdi yorumlara yazın. Ya Allah. Acaba kaç veriyor? Bakmak istiyorum en son. İki veriyormuş, anlamadım. Seni de mi yedi? <clears throat> Dur ben uzaktır ben onu. Hı. Buraya geçiyorum. otuz mu? Ne diyorum hayalimdeki şey? yirmi yedi mi? Kaçlık? Yuh ben yerim yerine diyorum ben buraya gitmem, ben gitmem. Geç. Buraya da geç. Hayalim kurduğum şeyi alıyorum. Yuh çocuk kaç. Demiyorum. Bir bunu. Bunu be. Yapıyor. Şey. Arkadaşlar çok güzel oldu. Onluğa gireceğiz. Tamam senin. Bam bam bam. Kafandan geçiririm. Ha, kardeşim biz otuz nasıl olacağız otuz? Bundan geçmek neredeyse imkansız. Arkadaşlar ben bu çocuklandıracağım böyle. Siz de şurada telefonunuzu çay için ödevinizi yapın. Böyle rahat olun böyleyken. Şu anda istediğinizi yapın, bir şey söylemiyorum ve böyle gitmiyorum. Böyle zıplayacağım çocuk olana kadar, çocuğum kadar. Bana zıplasam yeter.
Ya da ben zıplamayayım, böyle döneyim. He, şaka şaka. Ben oyundan çıkarsam zaten sıfırlanır. Şaka şaka sıfırlanmaz. Şarjı bitiyor. Şarjı arkadaşlar, bu tablet şarjı hep de bitiyor. Hep. La bit, birazcık da bitme arkadaşlar. Hep bitiyor. Bu tabletin şarjı. Of, hep de bitiyor. Siz keyfinize bakın böyle. Ben de burada paraları saçarım. Kaçar kaçar. Paraları saçar. Toplamıyor yok. Arkadaşlar ben diğer böyle gidip gidip gezeceğim, gezeceğim gidip. Kaç izinde? Ben hızlı değil. Ben adamları nasıl tur bindiririm? Tur bindiririm. E, yemin ediyorum tur bindirdim. Uy. Ya bir K'lık olunca şunu alacağım. Öyle yapmayın ha. Kalbimi kırıyorsun. Ay yok. Sen bir buradan gitsene, yemin ediyorum bu. Ben size demiştim oyunu bitirir diye. Kaç la bu kaç? Kaç? Buradayım. Arkadaşlar bu ara bu arada bayağıdır saat oyun oynuyoruz. Arkadaşlar ben birazcık buraları gezdim geçtim. İki saat oldu arkadaşlar. Yemin billah ne oldu sizce?
Hadi okuma, hadi bırak şunu.
Tamam dur, iki dakikalık dur. Sizce ne oldu? bin K oldum. Şimdi gelin de burayı görelim arkadaşlar. Bakalım burayı geçebileceğim mi? elli bin K. Geçebileceğim mi? Bence geçemem. Ben bu hızla nasıl geçeyim? Buna, arkadaşlar bildiğim buna bir milyon iki milyon falan gerekir. bir milyon iki milyon üç milyon falan. Dinlemiyorum. Ekran dönmüyor benim. Arkadaşlar yemin ediyorum geliyor. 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 Fark geliyor.
Çekilin yoldan, avcı geliyor. Av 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 av. Koşayım ben böyle. Burası kaç veriyormuş? Oha bin. Yani burası bilmiyor olacak. Şaka şaka. Bir tane adam duruyor gerçekten orada da. Ay yuh, bit. Dört verdi. No abi tamam yeter. Bir dur geliyor, kaçın. Ben daha hızlıyım. Neden? Bak. Dur la, bu kaç? Dur bu kaç? Olmuş. Buraya girdin seviniyorsun öyle. Ah be, bizim yıllarda geçti oğlum. Lan ne oldu lan? Sana turbin deniyordu. Hani bu bana turbin yarıyordu, hatırlıyor musunuz? Sonra oyunu hackerladım ben bunu. Hackerlamıştı. Siz bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bu arada yemin ediyorum iki bin olacak. Ben bu yemin ediyorum ben şuraya geçeyim, bana yeter. Şaka şaka lan, ben bu hızla nasıl geçeyim? Arkadaşlar. Ama söyleyeyim. Dur. Ve videonun sonuna geleceğiz zaten. Ben kaç yaptım? La iki, iki bin olacak. iki bin oğlum, iki bin. La birader bana. on dört yok mu? Arkadaşlar yemin ediyorum dur. Görüşürüz. Bye bye. Dur dur ben size bye bye yapayım. Bye bye. Ya, tamam tamam.